Arkadaşlar merhaba. Beren'le Demir şimdi içeride boya yapıyorlardı en son bıraktığımda. Onlara ufacık bir sürpriz yapayım dedim. Bakalım. Çocuklar, ne yapıyorsunuz? Hala boya mı yapıyorsunuz?
Evet.
Oo, bravo. Kaç sayfa yaptınız ya?
5-6 sayfa oldu ben.
Aferin Demir, ne yaptın sen böyle karaladın? Yoruldun herhalde en sonunda. Böyle yaptın bak ya.
Yoruldu.
Beren sen şu an neyi boyuyorsun?
Bayıldım.
Fok balığını mı?
Evet, şöyle bak bana.
Benim size bir sürprizim var.
Baba.
Bakın.
Makaron.
Size renkli renkli makaron getirdim.
Makaron.
Makaron. Seviyor musunuz makaronu?
Bayılırım. Şimdiden canım çekti.
Kaldırın bakalım o zaman, bir ara verelim, mola verelim. Hadi bakalım. Size güzel bir makaronlar getirdim.
Ver onları.
Açın bakalım. Nasılmış?
Mama
Mavi. Bakalım renklerine bakalım. Demir bakalım bir inceleyelim.
Mor, mami,
Mor, mavi,
papi,
Açık pembe.
pembe,
tuyuşu,
turuncu,
Koyu pembe.
pape, koyun pape, yeşil, beyaz, sarı,
evet, yeşil, beyaz, sarı. Beren de şimdi bize İngilizcelerini söylesin bakalım.
Tamam.
Evet Berencim, İngilizcelerini bir söyle. Demir koy oraya bakalım. Ablan İngilizcelerini söylesin.
Purple, blue, pink,
yellow, orange,
Orange.
orange, pink,
pink, yellow, green, white,
green, white, yellow.
yellow.
Bravo. Aferin size.
Ben, mami, mami.
Demir Türkçesini söyledi. Beren İngilizcesini. Mavi mi yiyeceksin?
Ben
Bakalım. Bir dakika, bir şey soracağım. Bir dakika. Bu maviden dondurmasından biz yediğimizde Beren ne olmuştu bu mavi dondurmayı?
hasta olmuştu.
Mavi dondurmadan Demir hasta olmuştu arkadaşlar. Böyle bir mavi dondurma yemişti.
Kuaför hediyesi olarak annem almıştı.
Evet. Ama şimdi biz makaronlarda aldığımızda tabii ki hasta olmuyor. Bunun rengi ne biliyor musun Demir? Bu maviye ne deniliyor? İtalyan kreması deniliyor, biliyor musun?
İtalyan
Evet, İtalyan kreması deniliyor. Mavi mi yiyeceksin? Şimdi dilin senin mavi olmasın.
Mami, mami.
Aa, ne yapacağız peki? Beren sen ne yapıyorsun öyle anneciğim? Makaronların kabıyla robot mu oldun?
Arkadaşlar siz seçin hangisini yiyeyim ben?
Evet, bence hangisi? Demir sen mavi mi yiyeceksin? Son kararın mı?
O mavi yer.
Demir mavi yiyecekmiş. Peki.
O mavi, turuncu,
Dik, dik, dik,
Sen ne yapıyorsun
yeşil falan yer.
dik, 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 dik.
Demir? Robot oldu ya. Senden gördü, bu da robot oldu. Tamam. Şimdi makaronları seçelim.
Anne hangisini yiyeyim?
Arkadaşlar hepsi şahane gözükmüyor mu ya? Sarı, beyaz, yeşil, koyu pembe, turuncu, açık pembe, mor. <gasps> Beren sana bir şey diyeyim mi? Hepsi muhteşem gözüküyor.
Yok.
Ben Tanesini seç.
Ama benim en çok gözüme çarpan hangisi biliyor musun Beren? En çok benim gözüme çarpan sarı.
Mor.
Sarı çok dikkat çekici. Evet.
O zaman şu pembe.
Acaba bir şey soracağım. Bunlar neyli Beren?
Ben yemiştim şu pembe çilekli.
Pembe çilekli mi? Bence şu pembe çileklidir. Bence Beren bir şey diyeceğim. Bu böğürtlenli. Ay.
Lavantalı.
Lavantalı mı?
Evet.
Bu.
Evet.
Aa, lavantalı Beren yediği için sürekli. Bu neyli?
Portakallı.
Portakallı. Bu neyli?
Çilekli.
Çilekli. Bu neyli?
Antep fıstıklı.
Elma, elma.
Antep fıstıklı. Bu neyli?
Onu tam bilmiyorum.
Vanilya.
Vanilya.
Bu neyli?
Limon.
Limonlu. Sen şu an neyli yiyorsun?
Çilekli.
Çilekli yiyorsun. Nasıl tadı?
Güzel.
Demir seninkinin tadı nasıl? Bakayım diline. Ben ne dedim? Bunun dili mavi olacak demedim mi? Gerçekten de mavi oldu. Bakayım Demir. Ay inanmıyorum sana. Gerçekten. Gel gel buraya gel. <laughs> Ay Beren tamam. Göstermeyin. Ay ama renkler şahane. Demek ki dil boyama özelliği de var. Gıda boyası da varmış demek ki bunda. <gasps> Oo, tamam. O zaman herkes birer tane yiyor, tamam mı?
Ben bir tane daha yedim. Tadına doyamadım.
Hayır. Tadına doyamadım mı? Demir bakayım hala dilim mavi mi? Bakayım. <laughs> Evet mavi hala.
Yani şu yeşilliğim çok gözüme aldı.
Yeşil. Antep fıstıklı.
Yeşil ben. Tamam ye.
Demir, yeşili sen mi kaptın?
Ben şu sarıyım.
O zaman bugünkü abur cubur hakkınız biter. Size söyleyeyim, başka abur cubur yiyemezsiniz, tamam mı?
Niye?
Demir, bu iki tane makarondan sonra başka abur cubur yemeyeceksiniz.
Neden?
Artık limitiniz doldu. Beren şimdi hangisini aldın? Onu mu? Yeşilden vazgeçmek zorunda kaldın çünkü Demir aldı. Demir bu yeşil senin mi?
Sarıdan da vazgeçtim.
Tamam, o neyliydi?
Bu portakallı.
Kavunlu olmasın?
Olabilir.
Peki, tamamdır. O zaman herkes ikincisini de aldığına göre bugünkü artık abur cubur hakkınız doldu.
Gerçek.
Arkadaşlar biz makaronlarımızı yemeye devam ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Baba.
Hoşçakalın.
Baba. Baba.
Görüşürüz. Bay bay.